Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Babasının bile istemeden de olsa aşağılayarak konuştuğu bir kadındı o. Ne kadar yetenekli olduğunun, zekice fikirler ürettiğinin, her işin altından başarıyla kalktığının hiçbir önemi yoktu. Yarım Elma dizisinin şebboyuna adi, hatta şerefsiz diyebileceğimiz insanlar iğrenç ötesi sorular sordu. O da en güzelinden gediğine oturttu taşı. Mevzu YouTube kanalında şöyle anlattı olayı. Yayın yapıyorduk. Yayına biri geldi. Sen yüz elli kiloysan vajinan kaç kilo gelir diye sordu. Ben de ben soruyor muyum senin bamyanı kardeşim diye cevap verdim. Sonra da oyuncu olarak böyle cevap vermemem konusunda linç yedim. Halka mal olmak başka, mal olmak başka. Ben halkın malı değilim. Kimse benimle böyle konuşamaz. Ünlü isme sorulan bu soruyu duyanlar çok iğrenç, insanlar ne kadar hadsiz ve terbiyesizlik bu şeklinde yorumlar yaptılar. İşte bu hikaye kiloları yüzünden tüm yetenekleri görmezden gelinen hem harika bir sesin hem de iyi bir oyuncunun hikayesi.
İnan bana çok şaşkınım ama bir o kadar da çok mutluyum. Yani iki porsiyon İskender yesem bu kadar mutlu olamazdım.
Dizi ve filmlerde şişman oyunculara yazılan rollerin genellikle ekmek beyinli ve devamlı diyet yapan insanlar olduğunu, bu kalıp fikirlerden artık çıkılması gerektiğini ifade eden Sevgi Berna Biber, yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi'de İstanbul Kadıköy'de dünyaya geldi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Müzik Bölümünden mezun olduktan sonra sinema, dizi ve reklam filmlerinde rol aldı. Ayrıca inanılmaz güzel bir sesi olduğu için hem şarkıcılık hem de seslendirme sanatçılığı yaptı. iki bin on ikide Oğuzhan Uğur'la birlikte Terbiyesizim şarkısını dillendirdi.
Artık ondan hayır yok sana. Etrafında fazla dolaşma.
Ve yine Oğuzhan Uğur'un Pampa adlı klibinde oynadı. Daha önce de Ator isimli bir gotik metal grubunda solist olarak yer aldı. bin dokuz yüz doksan beşte başlayan sinema ve dizi kariyeri günümüze kadar devam etti. Çiçek Taksi, Ruhsar, Hayat Bağları, Üvey Baba, Tatlı Hayat, Yarım Elma, Çocuklar Duymasın, Kibar Ana, Sinema Bir Mucizedir, Selena, Avrupa Yakası, Akasya Durağı, Recep İvedik, Kadri'nin Götürdüğü Yere Git, Canım Ailem, Ah Kalbim, Recep İvedik, Kırmızı Oda, Yasemince, Acil Aşk Aranıyor, Vezir Parmağı ve Kafalar Karışık gibi onlarca projede üst düzey oyunculuk sergiledi. Şarkıcılıkla yapan Berna Biber besteleriyle de geniş bir hayran kitlesine sahip oldu.
Yok yok, rahatsız eden sen değilsin.
Kim peki? Bir adam filan mı?
Evet, Monsieur Naylon.
Pardon?
Zayıflamak için bu naylonların içine girmek zorunda kaldım da ondan bahsediyorum.
Sevgi Berna Biber ailesiyle olan ilişkisini ise şöyle anlattı. Babamın bana ettiği ilk cümlesi ben erkeğim ve senin babanım. Seni tanımasaydım ve yabancı bir erkek olsaydım dışarıda gördüğümde ben de sana bakmazdım olmuştu. Annemin de vefat etmeden önce beni olduğum gibi sevmediğini anladım. Güzel ve Çirkin'deki gibi.
Kim bir canavarı sevmek ister ki? Çok uzun zaman böyle düşündüm. Beni neden sevsinler ki? Ben böyleysem çok sevilesi bir yaratık değilim yani dedim. Böyle bir inanca evrildim bir süre. Sevgi Berna, Mevzu isimli YouTube kanalına konuk olduğunda herkesin çok konuştuğu çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şişman oyunculara amcaların, yaşlıların peşinden koşan aşık rollerini veriyorlar. Ayrıca kilolarımdan dolayı sosyal medyada ve gündelik yaşamda defalarca taciz edildim. İnsanlar ipin ucunu kaçırıyorlar.
Ay deli bu Sarp ya. Ay ne var sanki kendi gelip söylese. Gerçi olsun, bu da iyi bir yöntem ama ben de bu nazik hareket için gidip teşekkür edeyim bari.
Tüm bunların üzerine Berna Biber'e de destek mesajları yağdı. İşte o mesajlardan bazıları. Ebeveynleri tarafından sevgisiz bırakılmış insanları alıp içime sokasım, sarıp sarmalayasım geliyor. Bu konularda kitap yazılır. Kirpi bile yavrusunu pamuğum diye sevmiyor her zaman. Kimse tekil örnekler vermesin. Bu toplum kiloluları kimsesizliğe mahkum ediyor. Maalesef her şey yüzeysel. Üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz. Ruha, konuşmaya, hal ve tavra odaklanan insan sayısı çok az. Ama nedense herkes her halinle severiz gibi klişe şeyler yazmışlar. Hiç inanmıyorum size. Böyle ana babalar evlatlara travma yaratıyor. Kuzguna yavrusu şahin görünürmüş diye bir söz var. Bir anneye evladı öyle olsun ya da olmasın en başarılı, en güzel şekilde görünür. Görünmeli de. Ayrıca yüzü, gözleri çok güzel bir kadın. Çok da başarılı bir oyuncu. Hep söylüyorum, konu güzel olmak, zayıf olmak değil. Konu sana çirkin ve yetersiz hissettirilmesi. Çıkamıyorsun girdaptan. Yarım Elma dizisiyle büyümüş bir çocuk olarak Şebboy karakterini çok severdim. Şimdi daha çok seviyorum. Umarım hayatında her zaman güzellikler olur.
Ay sen dünden beri burada mı bekliyorsun?
He, bana bekledi değil mi?
Ay Hamiyet Hanım demişti de ben inanmamıştım. Sen hakikaten efsane salaksın. <clears throat> Neyse canım, gidebilirsin sen.
Sevgi Berna Biber, T V üç yüz altmışta yayınlanan Yeni Ben programına konuk olduğunda yaşadıklarıyla ilgili şunları söyledi. Bir insanın güzel ya da çirkin olması sanki tamamen fiziksel özelliklerimize bağlıymış gibi empoze edilmeye çalışılıyor. Ama öyle değil tabii. Ben kendimi güzel hissediyorsam güzelimdir. Aslında benim kendimle ilgili bir sıkıntım yok. Benim insanlarla ilgili bir sıkıntım var. Yani insanların bakış açısıyla ilgili bir sıkıntım var. Yoksa ben aynaya baktığım zaman oram pırtladı, buram pırtladı diye düşünmüyorum. Özellikle çocukken düşünmez kimse bunu. Çünkü çocuklar seviyordur kendilerini. Siz öğretiyorsunuz her şeyi. Güzel, şişman, sarışın, zayıf diye. Bunları hep empoze edip öğretiyorlar. Sonra Allah Allah bende bir gariplik var herhalde diyorsun.
Oh be, bu salağın gözünü morartmamın bu kadar işe yarayacağını bilsem daha önce yapardım. Sarp, bekle sevgilim, geliyorum. <laughs>
Berna Biber en duygusal, en can alıcı açıklamalarını ise Mevzu isimli YouTube kanalına açıkladı. İçini döken, duygularını paylaşan güzel sanatçı, kalbinde yara olan her şeyi şöyle anlattı. Kilolu da desen, şişman da desen aynı şey. Allayıp pullamaya gerek yok. Mal belli. Bir kere giyinemiyorsun istediğin gibi. En büyük problemimiz bu bence. Üstünü örtmekten bahsetmiyorum. İstediğim bir şey giymekten, sevdiğim bir şey giymekten, zevkli bir şey giymekten, seksi bir şey giymekten bahsediyorum. Bizlerde sevgide farklı yaşanıyor. Diyorlar ki ruhuna aşığım, bedenine değil.
Mesela denize gireceksin, mayo giyeceksin. Ben denize girerken alıyorlar telefonları, çekmeye başlıyorlar, bir de gülüyorlar. Beni gören herkes gözüyle gösteriyor, eliyle gösteriyor, ağzıyla gösteriyor. Her şekilde tacize uğruyorsun. Mesela spor salonunda spor yapıyorsun. Sana bakıyorlar. Gözüyle ölçüyor resmen. Benimki mi daha büyük, onunki mi? Kafeye gidiyorum mesela. Oturacağım yer küçücük. Canım benim, burası Ebru Şallı memleketi değil. Hepimiz aynı ölçüde değiliz. Sen beni düşünmek zorundasın. Sonunda oturunca taşıyorsun. İğrenç bir görüntü ortaya çıkıyor. Duyduğum çok hakaretler var. Ayı, yerler sallanıyor gibi. Ama birisi yaratıcıydı. Bana bakıp "Aa, karaya alışkın bir balina" dedi. Meslek hayatımda da zorluklar yaşadım. Bize özel tip diyorlar mesela. Bizim gibi insanların üzerine senaryo yazılmıyorsa başrol olma şansımız yok. Yapılan bir ankette şunu gördüm ve çok üzüldüm. Yazan kişi geceleri sokağa çıkıyorum çünkü daha az görünüyorum. Yani insanlar benimle daha az alay ediyor der gibiydi. Böyle bir şeye maruz bırakılmak korkunç bir şey. Keşke herkes herkesi olduğu gibi sevebilse.
Bırakın bu süslü lafları rica edeceğim. Yani hiç gerek yok. Dün gece on kere arayıp yalvarmasaydınız bugün bu suratımı biraz zor görürdünüz. <clears throat> Ayrıca bu iyi kalpli ve güler yüzlü torununuza dua edin çünkü beni o ikna etti. Yoksa hayatta gelmezdim buraya.
Sevgi Berna Biber söyledikleriyle, yaptıklarıyla ve başardıklarıyla milyonlarca kadına örnek olan özel bir kadın. Kusurların içindeki güzelliği bulmayı becerebilen zeki ve çalışkan bir oyuncu. Biz de MegaSinn ekibi olarak güzel sanatçımıza sağlık, huzur ve mutluluk dolu upuzun yıllar diliyoruz. Verdiği demeçlerle mutlu olmanın formülünü açıklayan, kilonun başarı için bir engel olmadığını başardıklarıyla gösteren, tüm kötü sözlere gülüp geçebilecek kadar eğitimli ve ahlaklı olan bir Sevgi Berna Biber geçiyor bu hayattan.